zaman içinde Kalbur zaman içinde Develer berber iken Pireler tellal iken Ben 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 Kimsin sen? Ben Senin doktorunum Ben seni geri istiyorum Bu kadarı bana yetmiyor Sevmek değil seni kisi İhtiyaç duymak Kocan öldüğüne göre Şimdi yeni bir ayrışına ihtiyacım var. O yüzden benimle bu akşam yemeğe çıktın. Sence Zeynep Ateş'in yaralarını sarabilir mi dersin? Helal. Yenilerini eklemesine yeter diyorsun. Hemen amfaya gelin Mehmet Ali ile. Burada hepimizi ilgilendiren bir ders işleniyor sanırım. Ateş. Hekim. Hekimoğlu yeni sezonuyla yakında düz <laughs> <güzelim gülüyor> Çünkü <laughs>